Ömer hocam da buranın müezzini.
Ömer Hoca. O Biden'ın ayakkabılarını sen koydum köz.
Neyi?
Gözleri görmeyen ayakkabılar.
He, üçüncü, sağ taraf üçüncü. Üçüncü baş.
Ben başlarım gençler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli gençler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizi heyecanlandırdınız. Normalde biz spontane konuşabiliyoruz ama hocam dedi ya gençlerden geleceğiz. Dedim ben spontane konuşamam. Şimdi gençler cevvaldir. Biz de aşağıda onların heyecanı.
Estağfurullah.
O yüzden dolayı notlar aldım. Sadece camimizi kısaca tanıtacağım. Ömer hocamla birlikte burada görev yapıyoruz. Ben 3 yıldır yapıyorum. Ömer hocam çok eski görevli buranın. 14 yıllık görevliyim. Son 3 yılımı bu camide 2020'de buraya tayin yaptırdım, yapıyoruz. Camimiz kıymetli kardeşlerim 238 yıllık 1785-86 yıllar arasında Hacı İsmail Efendi tarafından yapılmış tarihi bir cami. Yine camimiz kesme taştan kare planlı tek kubbeli bir cami. Yine dış avluda 3 kubbeli küçük kubbelerle cemaat son kılma cemaatin kılacağı yer var. Camimizin içerisinde tarihi eser olarak sadece minberimiz var. Minber de. Ama bu minberin tarihi burayla birlikte mi? Yani 238 yıllık mı? O belli değil. Vakıfların bizlere, Vakıflar Müdürlüğü'nün bizlere verdiği bilgiyi size aktarıyorum.
Ama eski olduğu belli hocam.
Ama tarihi eser. Çünkü 3 ayda bir kontrol ediliyor bunlar. Efendime söyleyeyim. Hatta bununla ilgili bir anı anlatayım. Bir cemaat gelmişti. Kendisiyle tanıştık.
Hocam anıları bir seviyor.
Evet. Kendisi hem müteahhit hem mimar olarak kendini tanıttı. Böyle hayranlıkla izledim bunu. Normalde bizim için klasik bir minber. Hatta bazı yerlerine de üzüldü yani tadilat görmüş ya, biraz yanlış yapılmış diye eleştiri de yaptı.
Evet.
Yani bu işten anlayanlar için çok kıymetli bir eser. Tabii biz tarihi eser bilgilerine fazla vakıf olmadığımız için bunların kıymetini fazla da bilmiyoruz. Camimizin genelde dış görünümü hocam tarihi eser olarak andırıyor ama içine girdiğiniz zaman fazla da belli olmuyor. Çünkü tadilattan dolayı en son 2009 yılında restorasyonu yapılmış Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden.
Tadilattan geçiyor, evet.
Yine buranın bakımı, giderleri, şeyleri vesaire Vakıflar Müdürlüğü tarafından yapılıyor. Tadilatı, tamiratı. Bunları Vakıflar Müdürlüğü karşılıyor zaten. Siz gençler özellikle böyle bizim camilerimize sürekli görsek, böyle heyecanlı, cidden de bizim için en büyük mutluluk olacak. Biz genelde orta kesim, yaşlı kesimde muhatap oluyoruz. Ama siz gençler geldiğiniz zaman cidden de insan heyecanlanıyor ve şevk alıyor.
Peygamberimize ilgili bir hadis-i şeriflerinde geçiyor ya, <clears throat> 7 sınıf insan vardır. Bunları sayarken işte adil devlet başkanı, bunlar ahirette arşın gölgesinde gölgelendireceklerdir. Bunlar adil devlet başkanı, Rabbine kulluk eden, tertemiz bir hayat içinde serpilip büyüyen gençler. Yani Ulu Önderimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gençlere çok değer vermiştir. Hele kız çocuklarına. Ben de 3 kız çocuk babasıyım. Peygamberimiz o zor dönemlerde kızlarını omuzlarına alıp müşriklere meydan okuyarak Kabe'nin etrafında gezdiriyor. İşte buradan da yani Peygamber Efendimizin hayatını, siyerini okursanız eğer sizlere ne kadar değer verdiğini, İslam için, vatanımız için, milletimiz için, dinimiz için ne kadar önemli olduğunuzu göreceksiniz.
Bak çocuklar, bir önemli konu hocam çok güzeldi. Ben de şey yapayım da bu arada hocam kusura bakma.
Estağfurullah.
Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyun. Roman okuyorsunuz ya, roman, bazı kitap alıp okuyorsunuz da. Ya her sene bir defa açın okuyun. Resulullah neler yaşamış, ne var? Zaten bir kitabı 2-3 günde bitiriyorsunuz da aklımızda kalsın yani. Bir sürü milletin, bir sürü yazarın hayatını, şusunu, busunu bir sürü okuyoruz da. Üniversite sınavında hocam hepsini okutturuyorlar.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bir okuyun. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Kişisel gelişim kitapları var ya. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bir adamın kişisel gelişimi olarak gösterileceği en güzel örnek bir hayat. Onun için onu okumak lazım. Hocam iyi dedi. Bu konuyu unutmayalım. Bunun üzerine de bir şey yapalım. Yani Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisi'nin üstüne çalış.
Aslında hazırlığımız olsaydı bir tane siyer kitabı hediye etseydi çok güzel olurdu da İnşallah ileriki zamanlarda böyle bir şey olursa size ulaştırırım inşallah.
Vallahi hocam. Bir daha gel hocam.
Evet.
Döner dolar bakarsın şey yaparsın.
Yani zaten hayat öyle cilt cilt bir şey değil. Şöyle 50-60 sayfalık bir siyer hayatını okusanız, cidden de Peygamberimizi tanısanız, sizlere ne kadar değer verdiğini dinimizin onu anlarsınız.
Evet, yeter.
Yine bir hadis-i şeriflerinde de Allah Celle Celaluhu kötülüğe iltifat etmeyen genci emsallerine karşı üstün tutar. Şimdi düşünün ki sizler içkiden, kötülüklerden, pisliklerden uzak durduğunuz zaman bunları yapan gençlere biri olur musunuz? Olmazsınız. Onun için sizin gibi gençler, şuurlu, kalbi İslam için atan gençler yetiştirirsek, neslimizi İslam şuuruyla, İslam ahlakıyla ahlaklandırırsanız işte bu devletimiz, milletimiz, bayrağımızı bir o kadar daha kalkındırmış olacağız. Ama bizim gençliğimiz eğer bozulursa, bizim gençliğimiz kötü işlerde peşinde koşarsa maalesef ki devletimiz de milletimiz de başarısız olacaktır. Bunun kaçar yolu yoktur. Tekrar ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Her zaman bekliyoruz. Özellikle de ben size bir tavsiyede bulunayım. Mahallenizdeki caminin imamlarıyla tanışın. Gidip gelin sürekli. Sıkıntılarınız varsa söyleyin. Çünkü bizim cami çalışmalarımız var. Her mahalledeki gençlerle o mahallenin imamı, müezzini ilgileniyor.
Evet.
Mahallenizdeki hocalarla da irtibata geçerseniz herhangi bir sıkıntınız olursa ya da sormak istediğiniz bir soru, dertleşebilirsiniz ya da kaynak kitap isteyebilirsiniz. Dininizi öğrenmek için, Kur'an-ı Kerim eğitimi almak için bunlara müracaat edebilirsiniz. Bu yönden de bizim sizlere karşı hizmetimiz vardır. Haberiniz olsun. Ömer Hocam da söylemek istediğiniz varsa buyursun.
Ömer hocam da bir iki kelime bir şeyler hocam söylesin.
Mesela dövme yaptıran gençle dövme yaptırmayan genç bir olur mu?
Evet, evet.
Olmaz.
Mesela bunlardan oldukça uzak duralım inşallah.
Evet.
Derdimiz olsun, derdimiz. Tatlı derdimiz olsun, onu demek istiyorum. Omuzlarımızda dava olsun, ruh olsun. Yani bir davamız, bir derdimiz olsun yani. Kısaca bu kadar.
Bu çocukların hocam inşallah gelecekte güzel yerlere gelecekler.
İnşallah.
İnşallah güzel bir şeyler de yapacak. Çocuklar şimdi Yasin hocam dediği o imam hocalarımızla da irtibatı yani bulundurmak çok iyi bir şey. Misal diyelim ki günlük bir sayfa git yüzüne oku yanında. Dertleşin. Hoca zaten bekliyor. Aslında biz mesafeyi aşmamamız lazım. Eskiden çocuklar hocayla uğraşırlardı biraz böyle. Gider gelirler, sorardılar, sorar. Sorduğu zaman irtibat, merak, ilmin kocası geliştirir. Hem sizi hem de hoca efendiyi, hem de ortam daha da sıcaklaşır. Yani yapın, gidin gelin. Çekinmeyin, ondan çekinecek ne var? O da bizim gibi bir insan yani. <laughs>
Hocam bizim zamanımızla bu zaman arasında hepimizin malumu çok bariz fark var.
Evet.
Şimdi küreselleşen, globalleşen dünya diyoruz. Şimdi bizim zamanımızda tek tek teferruatla hemhal olunabiliyordu. Ama bugün hepsine birden de hemhal olunabiliyor.
Evet.
İstediğimiz yolu açık yani.
Açık teknolojiyle.
Teknolojiden ondan sonra yani hem eskiden sadece insan insanla ilişkili, irtibatlı, ilintili olmalıydı. Şimdi teknolojik ürünler bizi çok çok şey yapıyor. Onun için bu hayata demin dedim ya derdimiz olsun. <clears throat> İnsanla eskisi gibi çok gerekli veya olamadığından. Hem gerekli değil hem de veya olamadığı her neyse. Bugün bu teknolojik ürünleri, bu iletişimi eskiden derlerdi ki televizyondan kaçın günah. Şimdi biz bu cihazdan kaçmamız mümkün mü?
Yok yok, şu an mümkün değil.
Bu hayatın realitesi.
Ama hayra kullanmamız mümkün.
Ha işte ona geliyorum. Bunun üzerine rahmani bir şekilde dini kriterleri işleyerek gitmeliyiz. Yok bundan kaçar isek meydanı ruhsuzlara bırakmış oluruz. Doğru mu? Onun için bunu böyle özellikle teknoloji, bu sosyal medya var ya, bugün sosyal medya çok önemli. Onun üzerine rahmani bir şekilde dini kriterleri işleterek gitmeliyiz. Kaçmak değil. Üzerine üzerine gitmeliyiz. Kaçarsak boşluk veririz. Kaçmayacağız. Üzerine üzerine gideceğiz. Anlatabildim mi?
Her gün bir tane hadis, bir tane ayet paylaşsınlar değil mi hocam?
Evet, mesela doğru, sosyal medya büyük ihtimal çoğunuz kullanıyorsunuz. Twitter'da, Facebook'ta, diğer kanallarda. Mümkünse bunlar artık biliyorsunuz, siz bizden daha iyi biliyorsunuz ki bilgiye ulaşmak kadar kolay bir şey yok.
Artık cilt cilt kitaplar buna yüklü. Belki 18, 36, 42 ciltlik kitapları anında tak tak yapıp uğraşabilirsiniz.
Hocam biz okulda bir çalışma daha yaptık. Gençlerin 9 ve 10. sınıflarına tefsir başladık. Diyanet Akademi'yi indirmişiz.
Hı.
Dersin 2 saatlik dersimizin bir saatinde tecvid görüyoruz. İkinci saatinde bir saat boyunca, değil mi çocuklar? Mesela şu anda Ankebut suresindeyiz. Ankebut suresini hem okuyoruz hem de mana veriyoruz.
Evet.
Beraber işliyoruz, yani fikirlerimizi alıyoruz. Güzel bir çalışmalarımız var inşallah hocam.
Yani vallahi çok güzel.
Evet.
Yani kıymetli de bir öğretmeniniz var.
Estağfurullah.
Yani dert edinen bizi genelde İmam Hatip'te hocam 3-5 öğretmen vardı.
Evet.
Yani ayakta tutan, heyecanlandıran, gerçekleri anlatan, ideolojik bir eğitim veren hocalarımız sınırlıydı.
Allah. Allah razı olsun.
Yani hocamız da sizin için bir şans olacağını düşünüyorum. İnşallah dediğimiz gibi sosyal medyayı da aktif kullanıyorsanız dini yayınlar yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu devletin, bu bayrağın, bu milletin sizlere ihtiyacı var.
Boş boş şeyler paylaşmayın. Güzel konuda oluşturalım.
Sizler kötü gidişatta gittiğiniz müddetçe bu ülke maalesef ki hep kötüye gidecek. Sizler iyiye giderseniz vatanımız, milletimiz, bayrağımız kalkınacak.
İnşallah.
Yani artık dediğimiz gibi Ulu Önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanırsak, onun izinden gidersek, doğruların peşine gider, kötülerden kaçınırsak işte o zaman başarıya ulaşmış olacağız. O da artık bu sizin gençlerin elinde. Bizim yapacağımız fazla da bir şey yok artık. Biz bu yaş itibariyle sizlere bırakıyoruz bu memleketi inşallah.
İnşallah.
İnşallah başaracağınıza eminiz. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah razı olsun tekrar geldiğiniz için. Ara ara gelin muhabbet edelim. Bak bir demin cami hoca, mahalle hocaları örnek verirken biz sadece gelin Kur'an-ı Kerim eğitim alın demiyoruz. Muhabbete gelebilirsiniz. Bizler sizin kapı komşunuzuz, belki akrabanızız. Değil mi? Yani sadece illa da gidelim hoca da Kur'an okuyalım diye bir şey yok. Sohbet edebiliriz. Belki canınız sıkıldı olduğu şeyler derdinizi anlatabilirsiniz. Belki yol gösterebiliriz size. Belki bizim bilmediğimiz şeyler varsa siz bize yol gösterebilirsiniz. Çünkü biz hoca olarak her şeyi bilmiyoruz. Hatta siz şu anda bizden daha bilgilisiniz. Belki biz size göre dini kriterlerde biraz bir adım önde olabiliriz. O da görevimiz icabı. Ama siz diğer konularda bizden daha bilgili olduğunuza eminim. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Var mı sorusu olan gençler?
Var hocam benim.
Heh, sor.
Hocam diyor bu mihrabın üstünde normalde cam olmaz. Gezdiğimiz camilerde dikkat ediyorum. Bunda var. Sebebi var mı acaba?
Cam mı?
Cam.
Şey pencere, he.
Pencere, pencere.
Tam mihrabın üstüne pencere denk gelmiş.
Yani bu
Olan yerler var.
Ama dikkat edememişler Fikret.
ya öyle
Gezdiğimiz.
çok öyle bir kesin kriter yok yani.
Sanki bir iki tanesinde daha var gibi diyor. Fikret biraz dikkatli.
Ha, çok güzel oldu.
Osmanlı eseri. Gençler 250-300 yıllık bir eser camimiz. 250-300 senedir ayakta duruyor. Ne kadar da deprem geçirdi. Ecdadın işte bu da kalitesini gösteriyor. Tabii biz 1000 yıllık camilerde gezdik değil mi? Yani Allah razı olsun. Allah hepsine rahmet eylesin. Okuduklarımızdan hissedar eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.